Bizim kültürümüzün şehirlerinde zenginle fakir, ümmiyle alim, zahitle serkeş, patronla işçi aynı mahallede yan yana evlerde bir ses işitimi mesafede oturabilmektedir.
Yatay mimari anlayışıyla aile, mahalle ve komşuluk kültürünü yaşatan yeni sosyal konutlar inşa ediyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın destekleriyle her yıl yüz bin yeni sosyal konut projesini başlatıyoruz. Dar gelirli vatandaşlarımız yeni yılda yüzde on peşinat, iki yüz kırk ay vade ve sekiz yüz doksan dört liradan başlayan sabit taksitlerle ev sahibi oluyor. yüz bin yeni sosyal konut baş...
Sayın Milletvekilim, Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Denizlili hemşerilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın himayelerinde, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda, Hazine ve Maliye Bakanlığımızın destekleriyle seksen bir ilimizde yatay mimari ve mahalle konseptine uygun yüz bin yeni sosyal konut projeleri kapsamında yer alan Denizli ili Honaz ilçesi Toplu Konut Projesi'nin kura çekilişine hoş geldiniz.
Değerli Denizliler, koronavirüs salgını tedbirleri çerçevesinde kura çekilişlerimiz seyircisiz olarak noter huzurunda çekilmektedir. Kura çekilişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube kanallarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Kura çekilişlerimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Çekilişimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlarımız için yapılacaktır. Kontenjan gereği konutlarımızın yüzde onu şehit ailelerimize, yüzde beşi engelli vatandaşlarımıza ayrılmıştır. Şehit ailelerimiz ve engelli vatandaşlarımızın hak sahiplerini belirledikten sonra kalan başvurularımızı diğer kategorisine ekleyip ikinci bir şans veriyoruz. iki artı bir konutlarda yüz kırk, yüz kırk konut için toplam başvuru sayımız yüz ellidir. Şehit ailesi kategorisinde başvurumuz bulunmamaktadır. Engelli vatandaşlarımızdan on bir adet başvuru olmakta. Kontenjan gereği öncelikle yedi adet hak sahibi belirleyip kalan başvurularımızı diğer kategorisine ekledikten sonra kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Diğer kategorisinde yüz otuz dokuz adet başvurumuz bulunmakta. yüz otuz üç adet hak sahibi belirledikten sonra iki artı bir kuramıza son verip üç artı bir kuramızla devam edeceğiz. üç artı bir konutlarımızda altmış konut için toplam başvuru sayımız yüz altmış sekiz adettir. üç artı bir konutlarımızda da şehit ailesi kategorisinde başvurumuz bulunmamaktadır. Engelli kategorisinde on sekiz adet başvurumuz bulunmakta. Öncelikli kendi aralarında üç adet hak sahibi belirledikten sonra kalan başvurularımızı diğer kategorisine ekleyip kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. yüz elli adet diğer kategorisinde başvurumuz bulunmakta. Toplamda elli yedi hak sahibi belirledikten sonra üç artı bir kuramıza son vereceğiz. Kura çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noterliği denetiminde gerçekleşmektedir. Çekiliş sonuçları noter onay-, onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. Hak sahibi olamayan başvuru sahipleri başvuru bedellerini üç iş günü sonra yatırdıkları bankaların şubelerinden geri alabilecekler. Kura çekilişlerinin tüm Denizli hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum ve konuşmalarını yapmak üzere AK Parti Denizli Milletvekilimiz Ahmet Yıldız Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Teşekkürler. Değerli hemşerilerim, Toplu Konut İdaresi'nin değerli görevlileri, ben bugün hakikaten kendimi mutlu hissediyorum. Hemşerilerimizin teşekkürlerini ifade etmek üzere de bizzat bugün burada bulunmayı uygun gördüm. Şimdi buradan Honaz'a, hemşerilerimize selamlarımı iletiyorum. Honaz çok güzide bir ilke, ilçemiz. Üretken bir ilçemiz. Ta benim çocukluğumdan Honaz domatesiyle başlayan e, ticaretçi, üretici, bugün artık TOKİ'nin de katkılarıyla artık şehirleşmiş bir ilçemiz ve dünyaya da hem organize sanayi bölgesinden sanayi ihracatı hem de e, tarım ihracatı yapan bir ilçemiz. Bu ilçemize ne kadar e, konut yapılsa aslında gider. Bu iki yüz konut e, inşallah birçok hemşerimizin daha uygun şartlarda yaşamasına vesile olacak. Belki birçok gencimizin daha kolay şartlarda evlenmesine vesile olacak. Ben onun için hakikaten çok kendimi mutlu hissediyorum. Önümüzdeki günlerde de göreceğiz artık TOKİ'nin Denizli'de ulaşmadığı ilçe kalmamış olacak. Her ilçede bir, bazen birden fazla projeyi nüfus büyüklüğüne göre hayata geçiriyoruz. Artık sıra bundan sonra da ilçe merkezi dışındaki mahallelerde de artık e, göçün durması, e, daha e, sıhhi şartlarda vatandaşımızın, hemşerimizin tarımına, hayvancılığına devam edecek şekilde ev sahibi olmasıdır. Şimdi bugün burada yapacağımız çekilişte e, hak sahibi olacaklara hayırlı olsun diyorum. Çıkmayacaklara da özellikle üç artı bir talebi çok olduğu için e, bundan sonraki projeleri de takip etmelerini öneriyorum. Ama bir dileğim var, göç etmesinler. Tarlalarını, topraklarını, yurtlarını bırakmasınlar. Benim kendilerinden dileğim budur. Şimdiden hayırlı olsun. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah inşaat sürecinde çabuk bitirir. Açılışını da hep birlikte yaparız.
Sayın Vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Vekilim sizi bırakmıyoruz. İlk engelli kategorisindeki hak sahiplerini beraber belirleyelim. Buyurun siz böyle noter masamıza doğru alalım.
Engelli kategorisinde on bir başvurumuz vardı. yedi adet hak sahibi belirleyeceğiz. İlk hak sahibimizi Sayın Vekilimiz kavanozdan çekti.
Şimdi üç artı bir kategorisinde, iki artı bir kategorisinde engelli başvurular var.
iki artı iki artı bir.
üç artı birde şehit başvurular var değil mi? Şimdi engelliler yok mu?
Şehit hiç yok. Yok.
Evet. Şimdi bir numaralı engelli kategorisinden iki artı bir hak sahibi olan hemşerimiz Celal Ertan.
Evet, engelli kategorisinde ilk hak sahibimiz Celal Ertan oldu. Sayın Vekilim, bir tane daha belirleyelim.
Başvuru numarası mı?
Ee, T C kimlik numarasının ilk dört tanesi.
T C kimlik numarası var. Evet.
Sayın Vekilim, bir tane daha belirleyelim.
Bir numara. Evet. İkinci engelli, ikinci engelli hak sahibimiz de yine iki artı bir kategorisinden sekiz numarayla Fatih Zeybek.
Evet, ikinci hak sahibimiz Fatih Zeybek oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Vekilimize katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilim, bir şeyler daha söylemek ister misiniz?
İnşallah açılışına e, nasip olur. Bir de evlerinde oturmaya başlarlar, misafir olur, çaylarını içeriz.
İnşallah. Evet, Sayın Vekilimize çok teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Kendilerini uğurluyoruz efendim. Biz iki artı bir konutlarda engelli kategorisiyle çekilişlerimize devam ediyoruz. iki adet hak sahibini belirledik. Birinci sırada Celal Erten, ikinci hak sahibimiz Fatih Zeybek oldu efendim. Sayın on beşinci not, Ankara on beşinci noterimiz üçüncü hak sahibini belirliyor. Derya Ültemek. Toplamda yedi adet kendi aralarında hak sahibi belirleyeceğiz. üç asil belirledik. Dördüncü asilimiz Murat Yuladır. Elif Altın. Akif Avcık. Ve kendi aralarında son hak sahibi Halil Bulu oldu efendim. Engelli kategorisinde kendi aralarında yedi adet asil belirledik. Şimdi engelli kategorisinden kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Diğer kategorisinde toplamda yüz otuz dokuz adet başvuru bulunmakta. yüz otuz üç adet hak sahibi belirlendikten sonra üç artı bir kuramızla devam edeceğiz. Ankara on beşinci noterimiz şu anda hazırlıklarını yaptı ve hak sahibini belirliyor.
Serpil Dönmez, Sümeyya Talay, Sıdıka Karaca, Fatma Gurbet, Sultan Aysel, İbrahim Güngör, İbrahim Karabaş, Huriye Aktaş, Sultan Koralay, Talha Özben, Bayramali Mursal, Fatih Çırak, Fatma Kara, Ayşe Kuesner, Susan Kılınç, Güler Erdoğdu, Sibel Erol, İrfan Yılmaz, Günday Çankaya, Sabri Mankır, Gönül Karaduman, Resul Kara, Mensure Kılıç, Meryem Yurtseven, Zeynep Acar, Meryem Özata, Mehmet Kara, Gonca Solak, Adem Bilen, Tayfun Şener, Hanife Kocakuyruk, Fatma Bayar, Ömer Aka, Melek Altıntaş, Mehmet Asil Ütkür, Nazmiye Uysal, Asiye Demir, Özlem Mungan, Ayfer Aydemir, Gülten Şahin, İrem Karaıslı, Bahattin Taştan, Bahri Öz, Arzu Genç, Ayşe Tunç, Elif Özel, İbrahim Budak, Hülya Çiyancı, Mehmet Ongun, Dudu Kaya, Rasime Kopal, Yusuf Sert, Hakan Ece, Hülya Ağan, Nuray Kızıltepe, Yüksel Erol, Adem Köse, Sevim Salım, Emine Yaşar, Ümmü Şahin, Naşide Karakaya, Noran Sarıca, Şaban Güldalı, Murat Karaduman, Ömriye Utuş, Ali Yaman, İbrahim Turan, Öznur Çoban, Şerife Bayrak, Fatma Özmen, Ali Haydar Turan, Ayten Keçeci, Ayhan Şeker, Mariana Erdil, Erdoğan Malkoç, Serpil Külçeler, Özkan Çelik, Ahmet Sevinçli, Rahime Dündar, Birgül Abay, Cem Duman, Serdar Yılmaz, Mehmet Baysal, Saffet Acı, Ayşe Özçelik, Naciye Sarı, Hülya Şaban, Neriman Durdu, Halil Cıvır, Mehmet Ali Akkuş, Adnan Abacı, Handan Tekin. Yüzüncü hak sahibimiz Ahmet Sarıyıldız. Toplamda yüz kırk hak sahibi belirleyeceğiz. Osman Barlak, Öznur Bilen, Hasan Akhan, Ömer Lütfi Yılmaz, Tülay Muştu, Mevlüt Demir, Ayşe Birgi, İsmail Baştürk, Erol İnkaya, Sabri Yıldız, Ahmet Yılmaz, Birgül Canbay, Gözde Güngör, Abdülkadir Tekin, Sevil Külçeler, Şengül Ekleş, Arif Dündar, Emel Külçeler, Meryem Utuş, Musa Demir, Özlem Üstüntaş, Lütfiye Eker, Köksal Akayıldız, Nurettin Aydınlık, Kamile Murad, Ayşe Gökçen, Efe Topuz, Nazmi Karadeniz, Kemal Andiç, Cevdet Çimendir, Meltem Üyenek, Esma İbil, Sevcan Bucak, Fatma Aksın, Adnan Sert, Fehmi Özel, Fikret Oymak, Elif Can, Gülsema Güner. Denizli ili Honaz ilçesi iki artı bir projemizde son hak sahibi Hasan Öncan oldu efendim. Hayırlı ve uğurlu olsun. üç artı bir konutlarımız için kuramıza devam ediyoruz. Ankara on beşinci noterimiz şu anda hazırlıklarına başladı. üç artı bir altmış konuta toplamda yüz altmış sekiz adet başvuru bulunmakta. Şehit ailesi kategorisinde başvurumuz bulunmuyor efendim. Engelli kategorisinde on sekiz adet başvurumuz var. Öncelikli kendi aralarında üç adet hak sahibi belirleyip daha sonrasında kalan başvuruları diğer kategorisine ekleyerek kendilerine ikinci bir şans vereceğiz. Diğer kategorisinde yüz elli adet başvurumuz bulunmakta. elli yedi adet hak sahibi belirledikten sonra üç artı bir kuramıza son veriyoruz. Şu anda hazırlıklarımız yapılıyor. Öncelikli olarak on sekiz adet engelli kategorisinden kendi aralarında üç adet hak sahibi belirleyeceğiz. Ankara on beşinci noterimiz şu anda kavanozlara başvuruları koydu ve kura çekilişine başlıyoruz efendim. Engelli kategorisinde ilk, ilk hak sahibimiz Erdal Polat, Ersin Menteş ve kendi aralarında son hak sahibi Serhat Köse oldu efendim. Şimdi engelli kategorisinden kalan başvuruları diğer kategorisine ekliyoruz ve toplamda elli yedi adet hak sahibi belirleyeceğiz. Hazal Özbey, Meral Cambar, düzeltiyorum Meral Cabbar, Melike Murat, Kadir Çiftçi, Sonay Kabaoğlu, Abbas Aksüt, Gülser Özen, Enes Keçelioğlu, Erol Akşit, Mustafa Koçyiğit, Sevil Murat, Hüseyin Kavak, Merve Bozdere, Şaire İsmail, Ayşe Kaygılı, Meryem Huy, Nazira Nuri, Murat Yapsu, Mehmet Halatçı, Şevkiye Ekiz, Muhammed Kurban, Türkan Bilgi Üçel, Ali Eroğlu, Zafer Kara, Mevlüt Kavak, Elif Topuz, Baha İsmail, Oğuz Kağan Evlek, Ramazan Akbay, Metin Korkmaz, Halil Gök, Ercan Keskin, Huriye Sarpkaya, Neslihan Yılmaz, Mehmet Kütük, Ramazan Kaplan, Ümmü Gülsüm Eftekin, İbrahim Yavaş, Osman Göksu, Enver Şahan, Gülşen Ali, Emine Toptaş, Muhammed Nuri, Kenan Ulucan, Ribaşe Oruç, Özlem Akin, Birgül Tıraş, İbrahim Kızılkaya, Hasan Hüseyin Bozdere, Engin Erenler, Gasım Kıknadze, Mustafa Aydın, Tamer Bal, Hanım Karabulut, Abdullah Odabaş, Hacı Özer. üç artı bir hak sahipliğinde son hak sahibimiz Şerafettin Yuladır oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli Denizli Honaz ilçesi, değerli Denizliler, Honaz ilçesi iki artı bir ve üç artı bir konutlarımızın kura çekilişleri sona ermiştir. Saat on dörtte Sinop Boyabat kurası için tekrar canlı yayınlarda karşınızda olacağız. Herkese iyi günler diliyoruz.